Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere süt molar dişleri açtığımız 200'lü ve 300'lü kavitelerin kompozit ve kompomerle restorasyonunu göstereceğim. Kompozit ve kompomer uygulamadan önce cam iyonomerle bir kaide hazırlayacağız. Uygun boyutta bir el aletiyle cam iyonomerimizi kaviteye adapte ediyoruz. Burada en önemli nokta kıvam. Aletlerinize yapışmaması, eldiveninize yapışmaması gerekiyor cam iyonomerin. Siman fulvarı, uygun boyutta bir amalgam fulvarıyla kaviteye adapte ediyoruz. Bukkallingual duvarlarda ve basamağımızda siman olmaması gerekiyor. Tabanda ve aksiyel duvarlarda simanımız olacak. O yüzden fazlalıkları temizliyoruz. Evet arkadaşlar, 200'lü kavite açtığımız süt birinci molara ve 300'lü kavite açtığımız süt ikinci molara cam iyonomer simanla kaide yaptık. Basamakta siman olmaması gerekiyor gördüğünüz gibi. Bukkallingual duvarlarda da siman olmaması gerekiyor. Sadece tabanda ve aksiyel duvarlarda cam iyonomer var. Onun dışında geri kalan bölgede olmaması lazım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi matrix bandımız ve kamalarımızı taktık. Normal koşullarda süt dişlerinin asitlenme süresi daimi dişlerden 2 kat daha uzun. Ama biz bugün kullanacağımız materyali üreten firmanın talimatları doğrultusunda hareket edeceğiz. O yüzden 30 saniye asit uygulayacağım. Evet arkadaşlar, 30 saniye asidimizi uyguladık. Asitleme süresinin yarısı kadar yıkama yapıyoruz. Yıkamamızı yaptık. Şimdi bond uygulayacağız. Bond fırçasıyla dişin tüm yüzeylerini uyguladıktan sonra hava sıkıyoruz. 5 saniye. Ve yine üretici firmanın talimatları doğrultusunda 20 saniye ışıklıyoruz. Olabildiğince yakın tutuyoruz.
Bond uyguladıktan sonra, ışıklamamız bittikten sonra arkadaşlar kompozitimizi kaviteye yerleştirmeye başlayacağız. Bildiğiniz gibi kompoziti tabakalı şekilde yerleştiriyoruz. Önce aproksimalleri yerleştiriyoruz. Kontakları oluşturuyoruz ki olası bir kontaminasyon ihtimalini azaltalım. Yine üretici firmanın talimatları doğrultusunda 40 saniye ışıklayacağız bu sefer. Kompozitin her tabakasını yine üretici firmanın talimatları doğrultusunda 40 saniye ışıklıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında kamamızı ve bandımızı çıkaracağız.
Bandı çıkardıktan sonra bukkalden ve lingualden arayüzlerimizi yeniden polimerize ediyoruz. Arkadaşlar, süt birinci molara şimdi kompomer uygulaması yapacağız. Daha sonra her ikisinin bitirme ve polisaj işlemlerini yapacağız. Normal koşullarda kompomer uygulamasında asit uygulamanız şart değil. Asit uygulamaya gerek yok. Sadece bond ve daha sonrasında kompomer şeklinde restorasyon yapılabiliyor. Ancak üretici firma bazı durumlarda asit uygulanabileceğini de belirtiyor. Ben şu an bir önceki dişi zaten asit uygulayarak restore ettiğimiz için bunda asit uygulamayacağım. Klinikte zaten biz size asit uygulayıp uygulamamanız gerektiği konusunda farklı indikasyonlar vereceğiz. Şu an bond uyguluyorum. Yine 5 saniye hava sıkıyoruz. Daha sonrasında 20 saniye ışıklıyoruz. Evet arkadaşlar, kompomeri uyguluyoruz. Yine önce kontak noktasına. Şu an burada çok yüksek bir ışık var. Onu kapatamıyoruz. Siz uygularken ona dikkat edin mutlaka. Biliyorsunuz, görünür ışıkta materyaller polimerize oluyor. Yine üretici firmanın talimatları doğrultusunda 20 saniye polimerize ediyoruz.
Aynı şekilde polimerizasyonu bitirdikten sonra bandı çıkarıyorum. Buna kama takmadım bildiğiniz gibi. Burada çünkü bir kontak oluşturacak dişimiz yok. O yüzden kama takmadık. Ama eğer bir kontak olsaydı yine kama takacaktık. Bandı çıkardıktan sonra tekrar arayüz bölgesini polimerize ediyorum. Daha sonra bitirme ve polisaj işlemlerini tamamlayacağım. Arkadaşlar, şimdi bitirme ve polisaj işlemlerini tamamlayacağız. Bitirme ve polisaj işlemleri önemli çünkü hem hasta ağzında dişlerin anatomik formunu yansıtmak kapanış için önemli. Hem de pürüzsüz bir yüzey oluşturmak plak tutulumu için önem arz ediyor. O yüzden bitirme ve polisaj işlemlerine önem veriyoruz. Şimdi öncelikle sarı bantlı lobut frez kullanarak oklüzal düzeltmeyi yapacağım. Bitirme işlemlerini tamamladıktan sonra sarı lastikle polisajımızı tamamlayacağız arkadaşlar. Restorasyonu tamamladık arkadaşlar. Sondla gezdiğimiz zaman pürüzlü ve takılan bir yer olmaması gerekiyor. Dolgu ve diş arasında sondun kayması gerekiyor. Aynı şekilde oluşturduğumuz arayüzlerde de yükseklik takılan bir yer olmaması gerekiyor. Bu son kontrolleri yaptıktan sonra restorasyonumuzu tamamlamış oluyoruz.